Dudak uçuklatan ihale AKP'li vekilin eşine verildi. Emlak Konut'un, Bodrum Türkbükü'ndeki milyar liralık projesinin ihalesi AKP Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan'ın şirketi Pasifik GYO'ya verildi. Sözcü'de yer alan habere göre, Muğla Bodrum'daki 7 milyar 770 milyon liralık Emlak Konut GYO tarafından yapılacak Türkbükü projesinin ihalesi, AKP Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan'a ait Pasifik GYO şirketine verildi. 39.584 metrekare büyüklüğündeki arazide hayata geçecek, Muğla Bodrum Türkbükü arsa satışı karşılığı gelir paylaşımı işi için ilk oturum 6 Aralık'ta yapılmış ve ihaleye 26 şirket katılmıştı. Son oturum ise 15 Aralık'ta yapıldı. Toplam 7 milyar 770 milyon TL gelir elde edilmesi planlanan projede şirket payı gelir oranı %45. Toplam bedelin 3 milyar 496 milyon 500 bin lirası, Pasifik GYO şirketine gidecek. Karına kar katacak. Şirketin sermayesi 1 milyar TL'ye ulaşmış durumda. Daha geçen yıl toplam kaynakları 3 milyar 562 milyon lira olan şirketin şu andaki kaynaklar toplamı 7 milyar 305 milyon liraya çıktı. Geçen yıl İstanbul Kemerburgaz'daki iki arsa da AKP'li Eyüp Sultan Belediyesi'nin ihalesiyle aynı şirkete verilmişti. Arsaların toplam değeri 1 milyar 774 milyon lira. 2015 yılında da Melih Gökçek döneminde Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne ait eski garajın bulunduğu araziyi de bu şirket almıştı. Sokağı da kapattı. İstanbul Beşiktaş'taki askeri lojman ihalesini de geçen yıl 2,6 milyar TL bedelle Pasifik GYO şirketi kazanmıştı. Projeyle 6 askeri lojman binası yıkıldı ve arazide inşaat başladı. Ancak yan taraftaki akademiler sitesi ve bazı apartmanların, ana yolla tek bağlantısı olan sokak kapatıldı. Mağdur olan site sakinleri imar planlarına itiraz etti. Dava dosyasına giren bilirkişi raporu, sokağın özel mülkiyete geçmesinin hukuksuz olduğunu belirtti. Emlak Konut'un Bodrum Ortakent'teki deniz manzaralı arsayı ihaleyle Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'ın kuzeni Sedat Varank'a vermesi gündeme oturmuştu. İhale daha sonra iptal edilmişti. Borçlarını ödeyemedi, Bakna AVM'yi aldı. Pasifik İnşaat, Ankara'da Next Level Alışveriş Merkezi'ni Ziraat Bankası'ndan aldığı krediyle inşa etmişti. Başkentin en değerli arazisi üzerine kurulan Next Level AVM'ye Pasifik İnşaat Şirketi borçlarını ödemediği için Ziraat Bankası tarafından el konulmuştu. Sedat Peker ne demişti? Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in 23 Mayıs 2021'de YouTube kanalından yayınladığı videoda, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu hakkındaki iddialarına yenisini ekleyen Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun akrabası olduğunu söylediği Sadık Soylu'nun Ankara'da bulunan Next Level İş Merkezi'nde bürokrat ve iş insanlarıyla sürekli görüştüğünü iddia etti. Peker bu görüşmelerin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı ihaleleri için yapıldığını öne sürerken, Next Level diye geçiyor, devletin bir yeri.
Devletin bütün adamları buraya geliyor. Bütün iş adamları orada. Burayı devlet mi yönetiyor yoksa Sadık Soylu mu? Kamera kayıtları var, gidin, bakın. İnanın, bakanlık personeli Murat Kurum'u o adam kadar aramıyordur, dedi. Sadık Soylu ise hakkındaki iddialarla ilgili olarak, bakanlara vurmak için beni yem yaptılar, diye konuştu. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum ise iddialarla ilgili bir açıklamada bulunmadı. Peker'in iddialarına konu olan Next Level İş Merkezi ise şu an Varlık Fonu tarafından yönetiliyor. Lüks markaların mağazaları, yemek katı ve sinemasıyla şehir merkezinde şık alışveriş merkezi sloganı ile 2013'te açılan Next Level, ofis, rezidans ve alışveriş merkezi özelliklerine sahip karma bir iş merkezi statüsünde. Next Level, Varlık Fonu'na geçmeden önce AKP Ankara Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi Fatih Erdoğan'ın sahibi olduğu Pasifik İnşaat'a aitti. İş merkezi, Pasifik'in borçları nedeniyle Aralık 2019'da Ziraat Bankası'na devredildi. Açılışını Erdoğan yaptı. Pasifik İnşaat'ın yaptırdığı Next Level, 2013'te dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katıldığı bir törenle açılmıştı. Ankara'nın en değerli noktalarında biri olan Eskişehir ve Konya yolu kesişiminde yer alan iş merkezi toplam 19.590 metrekarelik bir arsa, 190.000 metrekarelik bir inşaat alanına sahipti. Devasa bir proje olarak takdim edilmiş ve proje maliyeti 500 milyon TL olarak açıklanmıştı. Next Level'in açılışında konuşan Erdoğan, Next Level, ofis, rezidans ve alışveriş merkezi nitelikli konseptiyle, Ankara'nın ilk karma kullanımlı projesi olarak Ankara'yı dünyada şehir yaşamının ulaştığı son trend ile tanıştırdı, demişti. TOKİ arsası üzerine yapıldı. AKP Ankara Milletvekili Asuman Erdoğan'ın eşi olan Fatih Erdoğan, Rize'de küçük bir inşaat şirketinin sahibi olarak ticarete atılmıştı. Ankara'daki en değerli arsalardan biri olan ve Sedat Peker'in ortaya attığı iddialarda geçen Next Level'ın bulunduğu arsayı 2010 yılı başında TOKİ ile anlaşarak almıştı. Fatih Erdoğan, arsanın, hasılat paylaşımı modeli ile alındığını açıklamıştı. Bu paylaşım modeline göre, ihale en yüksek oranı verene değil, maksimum geliri teklif eden istekliye bırakılıyor. Ancak Pasifik İnşaat AŞ'nin TOKİ'ye vaat ettiği maksimum geliri verip vermediğine dair ise bir bilgi yok. CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, ihalenin suç olduğunu belirtmiş ve kamu kaynaklarının belli gruplara peşkeş çekildiğini savunmuştu. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden ihale. Fatih Erdoğan'ın şirketi, sadece inşaat işiyle ilgilenmedi, aynı zamanda yoksullara yapılan yardımlardan milyonluk ihaleler kazandı. Pasifik AŞ'nin sahibi Fatih Erdoğan, 2007-2013 yılları arasında Melih Gökçek'in belediye başkanlığı döneminde Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden 337 milyon 796 bin 600 liralık ihale aldı. İhalelerin tümü, yoksul yurttaşlara dağıtılmak üzere 20 kalem çeşitli gıda ve temizlik malzemeleri için açılmıştı.
Çin'e gitmeyen tren. Aralık 2020'de Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'nun, "Çin'e tren gönderiyoruz," diyerek törenine katıldığı, Pasifik Eurasia isimli firmanın işbirliğiyle İstanbul'dan yola çıkan ilk ihracat treninin, Çin'e aslında gitmediği, İstanbul Halkalı Garı'na geri çekildiği ortaya çıkmıştı. Pasifik Eurasia'nın Pasifik İnşaat AŞ'nin sahibi Fatih Erdoğan'a ait olduğu da haberlere konu olmuştu. Organize suç örgütü Sedat Peker'in İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelik, "Senin bir akraban var Ankara'da, Sadık Soylu. Bir iş merkezi var, Next Level diye geçiyor, devletin bir yeri," dediği iş merkezi, aldığı kredileri ödeyemediği için 412 milyon TL borç karşılığı, Aralık 2019'da Ziraat Bankası'na devredildi. Firma halen birçok inşaat projesini sürdürüyor.